Merhaba beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte eee M C Minecraft Modlu Survival oynadık. Eee videoya giriş yapmayı unuttuğumu fark ettim ve şimdi giriş yapıyorum. Eee, umarım videoyu beğenirsiniz. Eee, güzel bir video oldu. Yanımızda küçük bir kardeşimiz var. Eee, yani yaşı çok büyük sayılmaz. Aramıza alma sebebimiz, ben Discord üzerinden gelen insanların hani yaşını veya şeyini, ismini şey yapmıyorum. Hani geliyorlar, oynuyoruz, gidiyorlar. Hani oynamak zevkli oluyor, güzel oluyor, hoş oluyor. Ne değişik eşyalar var lan.
Enderman nerede lan?
Tüh.
O geliyor birazdan.
Bu ne?
Geliyor birazdan. Daha demin de aynı.
Zümrüt de satıyor. Bu ne satıyormuş?
Enayi o itemlerim var.
Oğlum bak benim bir mini kılıcım var.
Oha oha oha.
Be.
Oğlum bu ne, fiyatlara bak. Ebenin örekesi.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Siz.
Ban isimsiz.
Aga Ahmet Game bir şey almış.
Bak bak küçük kılıcımı görüyor musun?
Hayır.
Küçük kılıcımı.
Bu ne ya bunlar? Bunlardan bir şey geliyor.
Arkana bak. Arkana bak arkana.
Bir bakıyorum çekiç alıyor, bir bakıyorum ne bir şey alıyor.
Bak küçük kılıcım var ya seni öldürür.
Yapma git.
Öldürür. Ama bence ben seni daha önce öldürürüm. Gel buraya.
Hmm.
<laughs> Kaçıyor.
Dur bekle tamam bekle dur bekle bir şey göstereceğim sana.
Göster.
Game mode'da.
Bak şimdi neredeydi o? Hah burada. Bak çok güzel bir şey.
Game mode'dan alıyor alıyor hava atıyor ya.
Aynen aynen. Aynen kanka. Araç kargo.
Ha o bende de var. Vurabilirsem. Ha vur vuramadım.
Tam gibi oyunumuzu oynayalım. Bırak.
Bekliyor, bekliyor.
Seninki uçurmuyor ki.
Benimki uçurmuyor. O özellik yok bende.
Bekliyor bak bu elimdeki.
Aa vurma bana.
Aa sen de bana vurma. Lan oha.
Bekliyor bak bu elimdeki gözü görüyor musun kanka?
Parşömen attım yani.
Oğlum bir şey diyeceğim, benim oyun niye drop oldu?
Bilmem.
Bekliyor bak bu elimdeki gözü görüyor musun? Yani sana bununla bir vursam sağ gidelim.
At. Hadi yap bana. Yap. Yap vur. Vur.
Vur bana.
Ya.
Sen aleykümselam, hoş geldin kral.
Vur vur.
Vur bana. Vur vur vur.
Göklere gitti kanka. <laughs>
Arkadaşlar artık baskın basanı yapalım bence.
Kime baskın yapacağız?
Sen ne der?
Oğlum şey kuleler ya, Hexxit'te kuleler var ya reis. Onlara baskın yapacağız.
Ha.
Böyle waypoint'imiz var.
Hexxit oynuyoruz.
Gelin gidelim.
Nerede? Ne tarafa doğru gitmem lazım? Hangi waypoint? üç tane waypoint'im var.
Kimse kimseye saldırmayın.
Oha bu ne lan?
Tamam.
Kılıç. Oo, oğlum bu hangi yaratık uçuruyor lan?
Tamam gelin Gidelim.
Hangi way? Lan oğlum gidin gidelim diyorsun da hangi waypoint olduğunu söyle.
Ya bunları, ya bunları yeni mi gördün?
Oğlum kılıç balığı gibi bir tane şey var lan. O nasıl bir şey öyle?
Vardır.
Biz bunu birlikte kestik ya, Vektör'ü hatırlamıyor musun?
Yo hatırlamıyorum.
Biz birlikte iki üç tane kestik, hatırlamıyor musun?
<laughs>
Yo hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Öyle bir şey yapmadınız. Yalan söyleme.
Oğlum sen biz yokken hile mi yapıyorsun lan?
Aynen bize kenara yapıyorsun lan sen.
Sen yoktun. Sen yoktun. Vektör'ü vardı.
Terbiyesiz. Yo ben hatırlamıyorum.
Ahlaksız.
Ha,
Aga ben
Bak ben
hatırlamıyorum oğlum.
şimdi ben Aga ben size gelmedim.
acaba anlıyorum.
Ben size yapar. Ben kendime ev yapacağım şimdi.
Benim de
Selamun aleyküm. Aleyküm.
hatırlamamam suç mu ya?
Yaşayalım mı?
Tamam torba.
Hadi kule bulun abi, kavga etmeyek ya.
Oo emerald varmış lan. Oo bomba buldum, grenade.
Gel.
Arkadaşlar barut lazım olur mu? Barut.
Şş, grenade buldum lan, bombam var artık.
Beraber yaş
Barut lazım olur mu? Barut var barut. Barut lazım olur mu?
Çok iyi. Barut.
Beraber yaşayalım mı dedim lan.
Aa gerçi fişek yapılıyor muydu biz?
Olmaz oğlum olmaz. Herkes yap. Herkes kendi evini yapsın. Bence güzel olur.
Şu lootlara bakayım.
Tamam dur tahtaları alayım da atacak bir şey yok üstünde.
Evet, var.
Game mode'dan almadım bunu yalnız.
Aa bu neymiş?
Bloody Game mode'dan almadım.
Ok.
Sapphire zombiden çıktı.
Yalan, külli yalan.
<laughs> Külliyen yalan.
Allah belamı versin ki zombiden.
Vermiş zaten.
<laughs>
<laughs>
İyiydi. Orus! Şerefsiz. <laughs> Salak.
Diyor.
Salak ya. Kendi kendini öldürdü.
Beyler sizi balonla uçurursa bu arada shift'e bas.
Küfür neden ediyor bana? Bana sürekli küfür ediyorlar.
Balonla uçurursa shift'e bas.
Aa Ahmet ayıp ya.
Ya kule buldum kule.
Ahmet ayıp ediyor.
Buldum.
Ahmet annen kızar diye gerçekçi söylemiyor mu?
Kule buldum.
Geldim Ahmet geldim. Kulene geldim. Sen aleykümselam Yavrusan da hoş geldin.
Bak kule. Günaydın. Sabah oldu.
Slash T P isimsiz adam.
Kalkıyor ya.
Dur dur dur. Hayır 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 dur dur dur.
Hayalimi aldım tıka basa. Gökyüzünün maviliği. Gibi gözlerin.
Kesinlikle görmedim kanka. <laughs>
Evet var.
<laughs>
Alsın seni. Tak. Babam dönmemiş.
Bak grenade'im var, yaklaşma bak grenade'im.
Bende de T N T var, hadi bakayım.
Bu nasıl kullanılıyor lan?
<laughs> Kullanamıyor.
Grenade atılmıyor.
<laughs> Kullanamıyor.
Aa grenade atılmıyor. Aa.
Wow, elime düştü.
Aa, dur.
Elime düştün za. <laughs> Artık zıplatamazsın daha, köşedeyim tam. Hadi lava düşecek işte bu. <laughs>
Hile isimsiz adam.
Abi modlar var mı? Var.
Lan!
Bak kule.
Hayır!
İnde misin sen?
Yayında mısın?
Evet yayındayım.
Aa bu ne lan?
Aa.
Oha baksana bak bak sen kazarken şöyle bir şey düştü.
Ha onu biliyorum ya. Bilmiyorum. Ne, ne işe yaradığını bilmiyorum ama bir şey işe yarıyordur.
Benim
Bak bende şöyle bir şey var.
Ahmet!
He!
Ne oğlum bu grenade nasıl kullanılıyor ben anlamadım.
Oğlum niye benim eşyamı alıyorsun lan?
Dur ben senin eşyanı almadım.
Vardır bir yolu ya.
Birisi benim bak.
Ahmet bu grenade nasıl kullanılıyor bomba?
Nere?
Birisi benim elmas baltamı, iki dişli baltamı
Ahmet bilmiyor bilmiyor.
Oğlum Ahmet oyunun prosu.
alıp yerine kazma koy.
Oyun prosu evet.
Oğlum bende elmas balta yok ki, Ahmet'in balta var.
Oo.
Hayda hocam olaylar karışır. Olaylar karışır hocam.
Ahmet bile.
Ne bak, burası Twilight Forest.
Ahmet kimse sormadan kendine şimdi.
<laughs> Evet.
Burası Twilight Forest.
Ahmet al şunu.
Ben Ahmet değilim de olsun.
Tamam belki al şunları. O lazım değil.
Geldim.
Neymiş?
Ben
Lan boş oğlum bunların hepsini. <laughs>
<laughs> Niye dolu, dolusunu mu verdi, verseydim?
kere
Abi sunucu mu?
kere
Aynen sunucu kanka.
Kalkan at bana kalkan.
bir tane vereceğim.
Kalkan at bana. Tamam kalkan at bana.
Yemin et verdim.
Tamam.
Kalkanım yok. Yemin et verdi bu.
Ozan Game sunucu.
Tamam vereceğim.
Süresi geçmez de.
Tamam geçmez.
Süresi geçmez de adam bize.
Tamam tövbesi geçmez.
Ama aranızdan bir kişi alabilirim Ozan Game. Ya sen geleceksin ya Game Span'da gelecek.
Ben yemin etmedim ki oğlum, ben yemin etmedim.
İlk, ilk D C'ye, ilk D C'ye giren kazanır. İlk D C'ye gireni alacağım sunucuya.
Bakayım dur kaç hasar veriyor. Dur dur kaç hasar verdiğine bakacağım. Aa!
Kalk götürüyor.
Oha! <laughs> Adam uçuyorlar.
Vereyim mi? Şimdi geri ver.
Hayır ben yemin etmedim.
Tamam. Evet. Kullandım.
Ya ama ya.
Bu kadar geliştik bizim. Yani gerçekten kulüp olmamız lazım. Yalan yok.
Ben buradaki her kuleyi rushladım biraz. yedi dokuz tane falan, yedi sekiz dokuz tane falan kule almışımdır burada.
İşte oha. yedi sekiz dokuz tane mi? Zaten kulüp bir kal bırakmamışsın ki etrafta.
Hile. Hile.
Evet.
Hile ban.
O ne vuruyorsun lan?
Ben sana bir bana atayım da görürsün artık.
Zayna ne vuruyorsun?
Yukarısı bir ayrıldı.
Aa demir. Dur. Ah be kazmam yok. Demiri alabileceğim.
Aa kule buldu.
Bu neymiş lan?
Kule buldu.
Ya bir vurma kardeşim, bir vurma, bir dur. Allah Allah.
Abi kule buldu.
Tamam geliyoruz.
Esas.
İğne gibi bir şey buldum da neyse.
Kule baskın basanındır. Şu şeyi de yağmuru da bir kaldıralım.
Merhaba. <laughs> Gel T P T P.
Ya gerek yok.
Gel.
Kötülük yaparız, iyiliği de biliriz.
Hani kule?
E yok oğlum. İsimsiz adamı trolledim ya.
Adam yana çağırıp beni bataklığa atıyor.
<laughs> Ya da T P'leyip yardım ediyoruz.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Değişik değişik canlılar var bu arada etrafta. Söyleyeyim.
Ya Killer by Magic.
Çekme abi yani.
Ya ben böyle level atlıyorum da bu levelden ne ya?
İşte ben de level atlıyorum kanka.
Abi tavuk gel.
O levelleri ben de çözemedim.
Abi tavuk gelsene.
O ne lan?
Tavuk.
O ne lan?
O ne oğlum? <laughs>
Akrep misin lan sen?
Bir de buna bak.
Öl bakayım. Geber.
Aa, köstebeğe bak sen.
Bakayım, bakayım bunun içinden ne çıkacak.
Mega köstebek.
Oğlum hiç, hiçbir şey çıkmadı ya.
Uy.
Oha uçuruyor lan bu ne?
Gecelerde.
Kaç oğlum kaç.
Kaç kaç.
Abi sen, abi sen bir etrafa bak.
Oha bataklık var burada.
Şey var mı kule mule?
Yok.
Oğlum. Hayırdır lan?
Ve bu sefer kılıç kaç vuruyor söyleyeyim mi?
Aa ev buldum lan burada, küçük birisi buraya base yap.
Ee, o safir kılıç altı vuruyor. Altı kalp gidiyor.
Benim on bir vuruyor.
Altı kalp gidiyor bende. Birinci kaç.
Benim kafalığım var o yüzden.
Hmm, olabilir. Zaten
Oo ben mekan buldum he.
zaten zırhlarımın canını bırakmadı ki.
Ben kaymağından mekan buldum.
<laughs>
Evet, bir şey.
Dur bakalım gireyim ben şuraya bir. Selamun aleyküm.
Allah! Bunlar ne?
Spiderman.
Spider-Man.
Spiderman olacağım. <laughs> Gece gecelerde.
Bu buradan bir altın sarısı bir şey çıktı. Ne çıkıyor içinden bakalım.
Şey
Oha! Sen ciddi misin?
çıktı. Ne çıktı?
Al bak, çıkanları atıyorum sana.
Hızlamaya geldim. Bekle.
Vector aldı ya.
Kazmayı ben aldım. Şimdi Vector'ı sunucudan banlıyoruz çünkü çalma yasak sunucuda.
<laughs>
Gel buraya.
Yo ne alakası var, bedava sunucu sunucu senin değil.
Sunucu onun oğlum, beni değil.
Hayır atarının sonun mu?
Evet.
Ya Thanos'un değil doğru da.
<laughs>
Ve uçirem. Hadi kardeşim yallah.
Evet, Kerem.
Yallah kardeş.
Kardeş. <laughs> Peşindeyim. İsimsiz adammışsın.
Hayır.
Aha gel lan gel.
Ya eşyalar falan bende.
Gel amına. Daha demin sen beni öldürmüştün, sıra bende.
Kaç vuruyor lan bu? Oğlum bu benim kılıcın aynısı zaten de. Şunu alalım bence.
Koyun.
Kalsın.
Abi.
Ee, bu kalsın. Şunları birleştir. Evet, güzel bir şey ortaya çıkacağına inanıyordum.
Bu silah acayip.
Ama çıkmadı mı?
Abi bu bubblegum bayağı iyi değil mi?
İyi güzel, evet.
Evet, güzel. Şu an çok mükemmel sesim.
Mükemmel. Mükemmel bir atlayış.
Düşmanımız Yaşar. Mükemmel bir adam.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bir bir saniye bekleyin. Dur. Nasıl yapacağız lan onu? Olmuyor. Dur.
Bırak, bırak lan isimsiz adamı.
Hadi güle güle. Ben şey arıyorum. Kule arıyorum. Bekle kanka, niye spam yapıyorsun?
Öyle mi?
Havada. <laughs>
Yap yap yap. Bekle spam yap. Spam yap. Havada sana hammer'la vuracağım. Spam yap.
<laughs> Hayır, amacım burada kule, belki kulenin ortasında şey buluruz diye uğraşıyorum.
Atma. Dur şimdi spamlatma.
Kule kule tarzı bir şey buluruz diye uğraşıyoruz.
Spamlatma.
<laughs> Aa kule.
Gel.
Evet beyler, savaşa hazır mıyız? Ben server'e geçeyim.
Altta adam var. Lan biz burayı almışız.
Haydi.
Boşuna gitmemişiz.
Hayda. Hayda. Hocam yani.
Tamam. Burada spawnerlar var. Adam spawnerları. Ulan biz burayı da almışız ki. Burası fazla. Oğlum benim bütün eşyalar kalmış burada. Şu golden apple alayım.
Hayır hayır, onları şimdi yeni yeni ben alıyorum.
Şeyi alayım. Yeri aç, olsun bekle. Dostum
Ya oğlum niye vuruyorsunuz ya?
Loot bag. Oğlum bayağı bir loot bag oldu.
Peki yukarıda ne var? Aa backpack. Alırım. Backpack alırım.
E, alırım. Ve biz burayı da almışız ya.
<laughs>
Gel bak yerlere.
Ama eşyalar duruyor ama. Sorun orada. Şu karşıdaki...
Ya ama ne yapıyorsun?
Şu karşıda bir yer var.
Ve baloncukları tut. Hadi. Hak ettin. Hak ettin.
Neden? Eli.
Ne yaptı da hak etti oğlum, çocuk bir şey yapmadı ki.
Beni aşağı attı, denize attı.
Yo yalan, külli yalan bu arada.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bir git ya.
Oğlum ya base'i buldum ya. Puh.
Beyler ne yapıyorsunuz?
ModluSurvival oynuyoruz.
Ay.
Abi ne yüklememiz lazım onun için? Direkt Televizyonun sürümüyle mi geliyorsun onunla?
Ne yapıyorum?
Nasıl giriyorsun yani onu soruyorum.
Kanka T L Launcher'da T L Mods var. T L Mods'tan modu indiriyorsun, o şekilde giriyorsun.
Yalama sandım.
Sandığa bir sürü kese koydum bak. Atın bir
Boşluğa var mı?
Var. dört kişi senlik, sana bir yer, bir kişilik yer var.
Harika.
De biz çok geliştik.
Turnuva mı ne oldu?
Su, neye?
gel. Gel.
Valo turnuvası.
Aa o turnuva evet biraz şeye kaçtı. Başka güne kaydı.
Güzel oldu. Enderman'i buldum.
Ya kanka şu yüzden aslında Valorant turnuvası yapmayalım dedik. Çünkü çok katılımcı yok. yedi kişiyle de çok bir şey yapa... O ne lan? Çok bir şey yapamazsın yedi kişiyle de.
Şey abi.
Oğlum gelin lan bundan bayağı bir şey alınıyor.
E, tam olarak, tam olarak nereden yüklen, yükleyeceğiz? Ben bilmiyorum da.
Ya benim yanıma gelince bubblegun
Kanka T L Launcher'de T L Mods kısmı var. Oradan bir şey bana vuruyor. Ne bu ya?
Bubblegun'ı buradan aldım.
Google'dan mı abi?
Gelin.
Hayır hayır.
Bubblegun'ı
T L Launcher'ın üstünde direkt. Launcher'ın üstünde şey var.
bak, Bubblegun'ı bundan aldım.
Client'in. Ha.
Buna.
Go şey var. Client'in Client'in üstünde T L Mods var. T L Mods'tan modu indiriyorsun. Hexxit Update modu var. Onu indireceğim.
Bubblegun'ı buradan aldım.
Tamam.
T R
Beyler anlayan var mı ya?
Ben alıyorum. Bakayım dur.
<laughs> Ben yabancıyım biraz.
altı sekiz
Geldim geldim.
beş tam ve
Aman aman öleceğim öleceğim dur.
geldim geldim.
Sakin ol sakin ol reis, sakin ol.
Ay yukarı çıkmıyor, altı ineceğim.
Biliyorum biliyorum da dur, şurada iskeletler var.
Burada sosis yardıma ihtiyacım olabilir.
Geldim.
Hepsi değil. Tamam buldum.
Şu spamları kırabilirsem ama var.
Vay. Ha yüklüyor.
Spamları kırayım. Birini kırdım.
Felaket zehri yedim ya, ben öleceğim ha.
Ben de dedim.
Abi oldu galiba.
Ah öldüm.
Ölmedim gel.
Öyle.
Nasıl kalbim var. Volgan'ı kullanacağım gel.
Geliyorum bekle.
Boz! Lan boza bubble gun yaptım.
Geldim geldim geldim.
Vurma bak. Boza bubble gun. <laughs> Da.
Bu duvarın içinde sıkıştı.
Evet, duvarın içine girdi. Duvarın içine sıkıştı, adam ölüyor.
Eşyalar gider yoksa.
Ha şu demir golem. Sizde tılsım yok mu? Abi tılsımlar topladınız mı? Alo.
Abi öldüm ya. Ha söyle.
Tılsım topladınız mı?
Ölmedim abi.
Kimi topladık mı?
Tılsım.
Yok.
Demir golem teknokram. Kullanınca böyle abi iki yüz üç yüz kalbin oluyor.
Doğrudur. Takipçi teşekkürler. Hoş geldin kral.
Ben bu modu az biliyorum ya.
Ben Polis'in yanındayım abi.
Yayıncılardan görmüştüm.
Bekle geliyorum.
Duracağım. Hadi gel. Son vuruşu sen yap.
Tamam geldim.
Bot orada.
Öldü.
Şimdi kule patlayacak, hemen yukarı çık.
Yanmasam. Çıkamıyorum.
Ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Çıktım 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 çıktım.
Görevlerden çıkamıyorum.
Çekilin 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 çekilin.
Abi şekil değiştirme modu var mı?
Yok.
Evet, evet.
Aa öldüm ya.
Ölmedim, gel.
Ne kadar mod var burada bilmiyorum ki kanka, bakayım. Mod options.
Bayağı bir mod var abi orada.
Bayağı var evet. Bak bunlar.
Ben çünkü izlemiştim bunun videosunu. Bayağı hoş oluyor.
Abi ben çıktım.
Evet öldü.
Easy. Helal.
Trade falan.
İyi, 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 tamam, tamam.
Keseyi aldım.
Tamam.
Şey isimsiz adam.
Aa bir dakika, Salim abi de mi geldi?
Geliyor.
Ha Salim'e gelecek.
Oyunun son geliyor. Dur geleyim de taşıyayım.
<laughs> Oğlum oyunu bir dakika. Adam adam oyunu bilmeden taşı. Bir dakika bir dakika oğlum. Benim benim şalkırım nerede Ahmet? Niye çaldın şalkırımı?
Ben saldırım bende değil.
<laughs>
Allah benim şalkırım nerede ki ben? Envanterimde de yok. Şalkırım vardı benim.
Abi bu mod senden eskidir belki de, biliyor musun?
Ben sana saldırını vereyim.
Ver. Bilgisayarı karıştırırım mod. Oha. Yapacak bir şey yok. Karıştırsın, önemli değil.
Al al.
Nerede? Ha verdi.
Kanka ama bütün modlar mantıklı ve düzenli modlar.
Al al arkanda.
O yüzden bilgisayarı kastırmaz.
Ya kanka ama yani dur bir.
Kapının üstüne bir. Heh tamam.
Random modlar yüklerseniz bilgisayarınızı kastırma olayı var.
Nerede var?
Ama lakin böyle düzgün düzenlenmiş dosyalar kastırmaz.
Evet.
Siz o zaman bir yaratıcı, yaratıcıya falan geçiyorsunuz ha.
Yeter.
Yaratıcıya falan. Ya abi bir çekme bir abi ya, ya yine şeyimi kaybettim ya. Lan dur dur.
<laughs> Tamam tamam çekmeyeceğim.
Abi şalkırım gitti.
Pardon.
Bir şalkır daha ver şimdi bana.
<laughs> Kartta şalkır da olacak.
Tamam. Gel vereyim.
Hayır yani mecbur bırakıyor beni.
Saldırı.
Çekiyor yanına çekiyor. Yanına tepeliyor, şalkır kayboldu.
Hadi.
Al.
Al kır al.
Eyvallah.
Kırırız.
Şey vardı ya abi, belki görmüşsün, adam böyle orta çağ modu oynuyordu.
Hmm, evet gördüm.
Adal orta.
Bu arada bir ara ben onu bu arada bir ara ben onu indirip oynamayı denedim de e, şöyle o mod şeye ait olduğu için, paralı Minecraft'a ait olduğu için oynayamadım.
Onun ha. Aslında ben indirmenin yolunu biliyorum da abi. İngilizce, Fransızca dili random oluyor. Hani ileri düzey dil bilmen lazım.
Hmm, evet.
Ben bir kere şu fabrika modu var ya, onu indirmiştim.
Hmm,
Böyle her şey vardı ama hiçbir şey yapamamıştım.
hmm, anladım.
Yapmıyorum.
Şey çalışıyor mu?
Ne?
Çadır.
Çalışıyor mu bilmiyorum.
Ha, bana geldi.
Nasıl açacak?
Evet, tamam o zaman.
Üç kişi.
Ah şükür.
Ne oldu lan? Karaktere bir anda bir hızlanma geldi.
Tam diyor. Chris. Ne?
Sesa gelince karaktere bir hızlanma geldi.
Ne? Nice. Dangerous. O İngilizce almış kendi kendine ya. Sürüm değiştirince İngilizce oluyor. Evet, tamam. Ne diyorsun abi yükseltinde? Yok hala İngilizce. Ha yok. Aa. Bu ne? Ha setleri falan nasıl yapacağını almış.